Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber video çekiyoruz. Fakat ne çekiyoruz? Saç kesimi. Ve ben sizin için saçlarımı kestim. Önemli işler yaptılar. Mesela arkasında bir tıraş var. Göstereyim. Çok böyle güzel bir tıraş olmuş olabilir. Ee, mesela tarz diye bir şey var arkadaşlar. Mesela bu unicorn bir takayım nasıl oluyor? Bunu evet ben de aynada bakarken bakmıştım. Çok tatlı oluyorum. İkincisi çocukların vazgeçilmezi parlak toka. Ay çocuk gibiyim. Mesela bu da başınıza kelebek falan koyuyorsa böyle bir tarz işte. Burada arkadaşlar iki tane konuğum var. Birisi tüysüz valla. Bu da böyle şapka tasarımı gibi bir şey. Bu prenses modası. Bu arkadaşlar mesela çiçekli böcekli mesela bir şeyler işte. Bu da böyle. Mesela siz çiçeklerle oynuyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Aynı onun gibi bir taç. Şimdi arkadaşlar bir sürü tacım var. Bu da böyle bir şeyler yaptığınız zaman bunun gibi bir şey. Arkadaşlar benim yanımda olmak istiyorsanız lütfen şuradaki e, benimle olma tuşuna basarak benimle video çekebilirsiniz. Benimle oyunlar oynayabilirsiniz ve dans edebilirsiniz benimle. Ve şimdi size konuklarımı tanıtıyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi konuğumu size getirdim. <laughs> Bakın aynı tüysüz dediğim şey bu. Evet, tüylerini kestik. İnşallah. Şimdi ikinci konuğum.
Çık oğlum. Bakın arkadaşlar. Bu da vazgeçilmezin tavşanı. Ay. Şu an birazcık korkmuş olabilir. Şuradan bakın. Bakın şunun tipine bakar mısınız? Kıyamam. Ee, arkadaşlar video burada sona verdi. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bye. Mua.